Herkese merhaba arkadaşlar. İkizler Burcu Nisan ayı açılımına hoş geldiniz. Yine zamansız bir zamana ve kolektife niyetlenerek açacağımız bir açılım olacak ve dörder tane kart seçeceğim. Her biri bir haftayı, gündemini, aşk hayatını ve eylemlerini temsil edecek ve ona göre de haftalık olarak yorumlayacağız. Evet. İki tane geldi. İkisini de alıyorum. Evet arkadaşlar, İkizler Burçları Nisan ayının ilk haftasıyla yoruma başlıyorum. Nisan ayının ilk haftasında beklediği bir şeyin gerçekleştiğini görecek İkizler Burçları. Bu ister iş hayatı olsun, ister aşk hayatı olsun fark etmez. Bir haksızlığa uğradığı bir durumla ilgili bir ödül kazanmak, bir şey elde etmek ya da hakkının ona verilmesi, teslim edilmesi gibi bir durum söz konusu Nisan ilk haftasında. Veya burada bakın şöyle söyleyeyim. Para uzatılıyor ya, avuçlarına para konuluyor mesela. Bu bana biraz da maddi olarak elinize paranın geçeceğini de hissettirdi İkizler Burçlarına ilk hafta. Aşk hayatıyla ilgili yine klasik ikizler. <laughs> Bir mutsuzluk, bir hayal kırıklığı, karamsarlık. Yani burada ona uzatılan kupadan ziyade hala önündeki kupalara bakan, onu görmeyen ya da yaşadığı şeydeki iyiliği ya da yaşadığı şeydeki hayrı görmeyen, kendi kendine mutsuz olan bir ikizlerden bahsediyoruz arkadaşlar. Şöyle toparlayayım. İlk haftaya biraz aşk hayatıyla ilgili umutsuz girecek, yalnız girecek olanlar vardır belki izleyenler arasında. Böyle bir umutsuz hayat, artık hayatımda galiba kimse olmayacak, artık benim bir ilişkim olmayacak gibi düşünen bazı ikizler ağırlıklı olarak gelmiş bu açılımda ve ilk hafta böyle bir durum söz konusu. Eylemsel olarak baktığımızda da evet, galiba ben artık aşktan ümidi kesip kendi hayatıma bakmalıyım, ileriye doğru gitmeliyim, kendi planlarımı oluşturmalıyım gibi bir durum söz konusu. Eğer düşündüğü şey varsa, kendi hayatıyla ilgili planladığı, programladığı şey sanki aşktan ümidi kesip daha çok kendi kariyerine, kendi hayatına yönelecekmiş gibi görünüyor. İlk hafta bundan ziyade bir ayrılık da yaşanmış olabilir. İlk hafta birinden ayrılacak olan veya işte ayrılığın etkisini devam ettiği bazı ikizler burçları da olabilir aramızda. Ve Onlar da yine bu ayrılık sonrası kendi önlerine doğru bakmak isteyecekler, planlar yapacaklar ama aslında bir bakıma başları da şöyle hafif arkaya doğru da dönük olacak. Yani her ne kadar bitse de acaba haber gelir mi şeklinde bazı düşünceleri de olacak. İkinci haftaya yine hayal kırıklığı, yine bir şeyin bitişi, bir şeyin sonlanmasıyla başlıyor. Ya da buradaki durum her neyse buraya yine geçiyor. Ama kule kartının şöyle güzel bir anlamı var arkadaşlar. Her ne kadar bir bitişi, bir hayal kırıklığını gösterse de bu zaten bize zarar veren bir şeyin bitişidir. İlişki ise bu zaten şey bir ilişkiymiş. Yani size zarar veren, istediğiniz şeyde, formda olmayan ve belki de adını bile koyamadığınız bir ilişkiymiş ya da kişiymiş size zarar veren. Bu bitmiş ama aslında gerçekten hayrınıza olan bir bitişten bahsediyor olabiliriz. Bazılarınız için şuradaki parayla bağdaştırırsam işten çıkarılma, işten çıkma ya da işte tazminat alıp çıkma gibi ya da işte maaşını alıp bu ay son maaşını alıp veda etmek gibi de bir durum söz konusu olabilir bazılarıyla ilgili. Aşk hayatına ilgili bir imparator kartı geldi. Burada bu şöyle bir senaryo da olabilir arkadaşlar. Bitmiş olan, önceden bitirdiğiniz, kendi yolunuza gittiğiniz ama şimdi karşınıza tekrar gelecek olan bir partnerden bahsediyor olabiliriz. Yeni biriyle tanışacağınız bir partnerden bahsediyor olabiliriz. İmparator burada yine otorite figürlerini de temsil ediyor olabilir iş yerinizde vesaire. Bazılarınız için iş yerinizden sizin yöneticiniz olan biriyle bazı durumları anlatıyor da olabilir. Güçlü bir karakter yalnız bu. Geçmişten gelen birisi veya yeni birisi ama yeni de olsa yönetici pozisyonunda birisi. Eylemsel olarak da siz bakın bir şeyleri böyle planlamaya, hani karıştırıp formül bulmaya, hani plan kurmaya, nasıl çözeceğim gibi kendi kendinize düşündüğünüz bazı durumlar söz konusu olacak. Eğer bir planınız varsa hani burada ileriye doğru hareket etmek isteyip kendinizce bir planlar oluşturmuştunuz ya, bununla ilgili adımları atacağınızı söyleyebilirim ikinci hafta. Veya buradaki kişiyle aranızda bir simya oluşacak. Yani gerçekten tekrardan böyle bir şeyler canlanabilir veya bu yeni kişi ise aranızda işte yeni bir şeyler başlayabilir. Üçüncü haftaya siz yine böyle araştıran, bakın burada şöyle göstereyim. Elinde kitap var, bir de mum var. Bir şeyleri araştırıyor, öğreniyor. Belki eğitim alacaksınız. Belki burada planladığınız şey neyse kendinizle ilgili onların eğitimini almaya başlayacak olabilirsiniz. Zaten eğitimini alıyor olabilirsiniz. Veya bir şeyler işte işle ilgili kafanızda bir proje, kendi işinizi kurmak veya bir işe başlamakla ilgili bir durum söz konusuysa bununla ilgili araştırmalara geçecek olabilirsiniz. İşte altyapıyı oluşturmaya çalışıyor olabilirsiniz. Nedense kredi de geçti içimden. Belki Bazılarınız bu Nisan ayı içerisinde krediyle ilgili bir şeylerde, hani bankalarda araştırmak, faiz oranları vesaire, bununla ilgili bir şey de söz konusu olabilir. Zaten aşkla ilgili ise de bu yine karşınızdaki kişi bu yeni ise nasıl biri olduğunu, yani onu tanımaya çalıştığınızı, araştırdığınızı söyleyebiliriz. Eğer eski partnerinizse, eskiden tanıdığınız biri ise de yine onunla ilgili bir şeyler öğrenmeye çalışacağınızdan da bahsedebiliriz. Üçüncü hafta aşk hayatı galiba demeyeyim. Burayı açmadık galiba diyeyim, evet. Güzel, hoş bir şey başlıyor aranızda. Buradaki kişi bu. Bakın kupası bir başlangıç ve duygusal bir başlangıçtan bahseder bize. Bu kişi size birçok şeyi öğretecek de olabilir. Ondan çok şey öğreneceksiniz. Dediğim gibi bazılarınız için yönetici, bazılarınız için öğretmen, eğitim aldığınız kişi, böyle birileri olabilir. Eylemsel olarak da bir gidiş söz konusu ama bu, yani dediğim gibi bu partner zaten eskiden gelen bir partner olabilir. Bu kartla o ihtimal biraz daha artıyor. Onun dışında siz bir şeylere başlayacağınız için, yeni başlangıçlar yapacağınız için bir taşınma ya da bir şehir değişikliği, yer değişikliği, bununla ilgili bir şey de olabilir. Siz de gidiyor olabilirsiniz. Belki beraber yaşamaya karar verdiniz, birlikte yaşayacaksınız. Siz oraya taşınıyor olabilirsiniz. O size taşınıyor olabilir. Böyle bir durum söz konusu veya dediğim gibi bu kişi yani geçmişinizden gelen birisi de olabilir. Bakalım dördüncü haftaya. Büyücü kartı geldi. Dördüncü hafta yine böyle kendinizi tamamlayacağınız, bakın çiçekler vardır burada bir de. Çiçek açacağınız, böyle bu taşınmayla belki de yeni bir hayat kuracağınız, nereye gidecekseniz artık belki bir küçük bir seyahat de olabilir, iş seyahati de olabilir. Bakın bu yönetici vesaire dedim ya, iş seyahatinde tanışacağınız, iş seyahatinde duygularınızın böyle yükseleceği bir kişiden bahsediyor olabiliriz. Daha sonrasında da burada bir tamamlanma, bir çiçek açma durumu söz konusu. İşle ilgiliyse de bu dediğim gibi şayet böyle bir planınız, bir projeniz varsa dördüncü hafta sanki burada attığınız adımlar dördüncü hafta filiz vermeye başlayacak gibi görünüyor. Evet, aşk kartına yıldız kartı geldi. Dileğiniz neyse, dediğim gibi çok geçmişten biriymiş gibi hissediyorum ama yeni biri de olabilir. Yani belki de tanıdığınız biridir. Hani geçmişten mesela atıyorum bir iki senedir tanıyorsunuz.
Ama yeni bir flört dönemine giriyordu olabilirsiniz bu kişiyle. Yıldız kartı zaten sizin istediğiniz şey, ya bu kişiyi dilemişsiniz ya da aşk hani dilemişsiniz hayatınızda ve Nisan ayında bunun son haftasında adımlarının atıldığını, 3. hafta zaten bir şeylerin yükseldiğini ama 4. hafta sanki biraz daha flörtün arttığı bir dönemden bahsediyor olabiliriz arkadaşlar. Eylemsel olarak wow, çok güzel. İki kart geldi. İkisi de birbirinden güzel arkadaşlar. Öncelikle şöyle göstereyim. Birisi güneş kartı. Birisi de değnek dörtlüsü. Nişan, söz, ciddi bir adım. Güneş zaten yeni bir güneşin doğması, yeni başlangıç, aydınlanmak, hani o kötü kötü durumların, negatifin arınması çok güzel geldi. Bazı ikizler Nisan'ın 4. hafta güzel ciddi bir ilişkiye başlayacaklar. Bazıları söz, nişan yapabilir. Bazıları isteme vesaire gibi hani böyle şeyler, aile tanışması, evlenme teklifi. Bazıları Nisan'ın 4. haftası evlenme teklifi alabilir. Ve güneş doğacak hayatınızda arkadaşlar. Mayıs'ı çok merak ediyorum. Ama Nisan ayının son haftası hayatınızın değişmeye başladığını, güneş açtığını, yeni bir dönemin sizin için başladığını fark edeceksiniz. Peki sevgili ikizler burçları, fark edeceksiniz demişken Nisan ayında genel olarak neyi fark etmeli? Neyle ilgili ders almalı veya hangi dersi öğrenmeli? Bir ona bakalım. Bir tane de işaret kartı istiyorum yine Nisan ayı ile ilgili bize bir işaret versin. Genel durumla ilgili. Nisan ayının işaret kartı bakalım. İkizler Burcu için neymiş? Bir tane de melek kartı seçeceğim arkadaşlar. Bakalım meleklerin İkizler Burcu için Nisan ayı mesajı ne olacak? Şunu alayım. Öncelikle neyi fark etmeliymiş? Bakalım. Değer. Evet. Şöyle kendi değerini fark etmeli. Kendine değer vermeli. Burada zaten kendi yoluna gitmeli, kendiyle ilgili projeler vesaireler, bunları aktifleştirmeli, hayata geçirmeli demiştik. Aynı zamanda belki de aşkla ilgili durumda kaybetmekten korkmamalı. İstediğim zaman gidebilirim, sana muhtaç değilim deyip böyle artık hani sahiplenen demeyeyim de belki çok doğru bir kelime olmayacak ama hani bağımlılık değil de istediğin zaman gidebilirsin, istediğin zaman ben de gidebilirim ama benim ilişki şartlarım bu. İşine geliyorsa deyip onun şartlarına uymaktansa kendi şartlarına, kendi değerlerine değer veren, kendine değer veren bir yapıda olması gerektiğini söyleyebiliriz.
Yani eğer gerçekten sizi üzen bir ilişkide, istediğiniz gibi gitmeyen bir ilişkideyseniz kendi değerinizi bilip ben bunu hak etmiyorum demelisiniz kendi içinizde. Yani Nisan ayının size mesajı bu. Ben değerliyim ve değerli bir ilişkiyi hak ediyorum. Değer görmeyi hak ediyorum. Ciddi bir ilişkiyi istiyorum. İşine gelirse tarzında bir durum söz konusu ama zaten bu aşamaya gelecek gibi de görünüyor bu ilişki ve bu durum. Yine işle ilgili bir şeyse hak etmediğiniz bir parayı alıyorsanız, haksızlığa uğradıysanız onunla ilgili de kendi değerinizin altında bir muameleye izin vermeyin arkadaşlar. Bunu da söyleyebiliriz. İşarete bakalım. Koşulsuz gerçek aşk. Zaten burada güneş doğmuştu. Aşka yüreğini aç, seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Dedim ya arkadaşlar, bakın şu, şu ikisi ve şu. Diyor ki eğer koşulsuz seversen, yani bağımlı olmazsan her an gidebilirim, sen de gidebilirsin. Yani birlikte güzel şeyler paylaşabiliriz ama gidersen de birlikte olmazsan da hayatın sonu değil diye gitmeye hazır olmak, kaybetmeyi göze almak, kaybetmekten korkmadan rahat ilişki yaşamak size gerçek ve koşulsuz aşkı getirecekmiş arkadaşlar. Nisan ayının işareti bu. Kendi değerini bil ve sana değer vermeyen kişiye bağımlı olma. Her an gidebilirim mesajını karşı tarafa ilet ve bu şekilde koşulsuz aşkı yaşa diyor. Ve aile kartı geldi. Dedim zaten bu son hafta bazılarınız nişanlanacak, bazılarınız evlenecek belki, bazılarınız balayına gidecek belki. Böyle durumlar söz konusu ve aile kartı geldi. Ha bu arada kimi İkizler Burcu'nun bebek durumu da olabilir tabii burada güneş olduğu için. Aile kartıyla bağdaştırarak söylüyorum. Bu durum bir aile bireyiyle yaşanan anlamına ve iyileşmene yardım edebileceğimiz duygusal bir deneyimden kaynaklanmaktadır. Zihninde ve yüreğinde bu kişiyi kendini ve deneyimi huzur veren mavi ışık ve çok sayıda melekle kuşat. Durumun içindeki armağanlara açık ol ve kendine huzuru hissetme imkanı ver. Diyor ki ben şunu hissettim. İlişkinizdeki bazı durumlar öğrendiğiniz bazı annenizden veya babanızdan öğrendiğiniz bazı rol modellerle ilgili. Bunu fark et, bunu dönüştür. Ondan sonra yani o huzuru, gerçek aşkı, koşulsuz aşkı deneyimleyebilirsin dedi melek kartları arkadaşlar. İkizler Burcu açılımı da bu şekildeydi. İkizler Burcu'nun Nisan ayının son haftasında çok güzel gelişmeler olduğunu gördük. İnşallah güzel şeyler olur herkes için. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.